Sevgili hastalarım, bugün size yine çok sizi ilgilendiren, bu konuda çok soru gelen bir konuda bilgi vermek istiyorum. Aynı zamanda bu bizim medikal estetik alanımızla da ilgili lazer epilasyon. Belki hastaların bir kısmı biliyordur, belki bilmiyordur ama bizim medikal estetik konusunda da çalışmalarımız var. Bu konuda sertifikalarımız var. Biraz da bilgi birikimimiz var. Lazer epilasyonla ilgili size söylemek istediğim şey, gebelikte yapılır mı? Gebelik dönemine lazer epilasyon denk gelirse neler yapmalıyız? Gibi konulara değinmek istiyorum. Yani burada orijinimiz, temelimiz lazer epilasyondan ziyade gebelik ve gebelik dönemine denk gelen bu işlemin yapılması mı gerekli, ertelenmesi mi gerekli size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki lazer epilasyonun bebek, hamilelik üzerine zararlı bir etkisi yok. Yanlışlıkla bilmeden, fark etmeden gebeliğin ilk 3 ayı içerisinde gebe olduğunuzu bilmiyorsunuz. Lazer epilasyon yaptırdınız. Bunun bebeğe herhangi bir olumsuz bir etkisi yok. Yaptırabilirsiniz ve bu bebeğiyle ilgili herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Burada asıl konu lazer epilasyon etkinliği. Biliyorsunuz gebelikte bütün hormonlar değişiyor. Bunda da en önemli değişken kadınlık hormonu dediğimiz östrojen. Östrojenin seviyesi çok artıyor ve buna bağlı östrojen melanin dediğimiz diğer bazı hormonları da etkiliyor. Onun için gebe kadının fizyolojisi çok farklıdır. Hormonal dengesi çok farklıdır. Onun için gebelikte kıllar farklı bir mekanizmada ve büyüme evrelerine girerler, koyulaşırlar. Vücuttaki ten rengimiz değişir, göğüs uçlarından tutunun göbek çizgisi vesaire bunlar değişir. Onun için temel prensip olarak gebelikte lazer epilasyona ara vermek gerekir. Çünkü etkinliği azalmıştır. Çünkü bu dönemde uygulanan lazer epilasyonun azaltmadan ziyade bazen kıl anlamında daha zararlı etkileri olabilir. <clears throat> Bu yüzden eğer ki bu döneme gelen lazer epilasyon seanslarınız varsa bunları hamilelik bitimi, gebelik bitiminde doğumdan sonra bir 6 ayda ara verip hormonal denge normal konumuna geldiği zaman, gebelikte yükselen hormon seviyeleri azaldığı zaman yaptırmanızda fayda var. O zaman maksimum etkiyi görebilirsiniz. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi zararlı bir etkisinden ziyade gebelikteki hormonal değişimin artması, pigmentasyonun yani renklenmenin değişmesi, kıl köklerindeki bir takım fizyolojik değişimlerin olmasından dolayı biz gebelikte lazer epilasyonu önermiyoruz. Bu döneme denk gelen epilasyon seanslarının dondurulup doğumdan sonra belli bir periyotta, ki bu periyot minimum 6 ay olmalı, ondan sonra yapılmasının daha uygun olacağını düşünüyoruz.
Evet, bu videodaki temel nokta buydu. Bu konuyla ilgili çok fazla bize soru geliyor. İnşallah medikal estetik bölümümüzü de yavaş yavaş faaliyete geçiriyoruz. Son dönemde eğer sosyal medyadan takip ediyorsanız fraksiyone karbondioksit lazerimiz var. Vajinal estetik, idrar kaçırma ve diğer sihir gibi birçok konuda bunu başarıyla kullanıyoruz. Yakın dönemde lazer cihazlarımızın sayısı artacak ve ben de inşallah bu konuda size bilgi vereceğim. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.